Koyacak güçleri yoktu ve kendilerini bir mağaraya attılar. Ama hiç beklemedikleri bir şekilde mağarada vahşi bir hayvan vardı. Genç kaçmak istedi ama çok geçti. Alfa genci kurtarmak için harekete geçti, ancak vahşi hayvan çok güçlüydü. Kurt bu hayvan karşısında çok küçüktü. Böyle devam ederse başaramayacak gibiydi. Tam o sırada, genç yayını çekti, derin bir nefes aldı ve vahşi hayvanı vurdu. Bu büyük dövüşten sonra Alfa sekerek geri geldi. İki adım sonra yere yığıldı. Alfa ağır yaralanmıştı. Genç adam, öldürdüğü hayvanın etini pişirip yemeye başladı. Alfa da yanında dinleniyordu. Kanaması vardı ancak gencin yanında hiç ot yoktu. Gündüz fırtına içinde yollarına devam ettiler. Gece olduğunda buzla kaplı bir mağarada dinlendiler. Şiddetli fırtına altında yürümeye bile güçleri kalmamıştı. Artık son anlarını yaşıyor gibiydiler. Birkaç gün sonra kurdun gücü kalmadı ve yere yığıldı. Genç hemen yanına koştu ancak Alfa artık hareket etmiyordu. Kendisinin de dayanacak gücü kalmamıştı ama genç adam yol arkadaşını geride bırakmak istemedi. Yaşayacaksa birlikte, ölecekse de birlikte ölmeliydiler. Birkaç gün daha bu şekilde yürüdü. Kollarındaki kurdun ölü mü diri mi olduğunu bilmiyordu. Sadece ondan asla vazgeçemeyeceğini biliyordu. Yaşama isteği onu mutlu sona ulaştırmıştı. Genç adam kampa ulaştığında herkes şaşkınlıkla ona bakıyordu. Babası onu görünce önce inanamadı. Hemen ardından oğluna sarıldı ve ağlamaya başladı. Bilincini kaybetmeden önce, genç adam babasına kurda yardım etmesini söyledi. Genç tekrar uyandığında ilk tepkisi kurdu aramak oldu. Kurt uyanmıştı ama hala halsiz görünüyordu. Kabiledeki şaman kurdun karnını kontrol etti. Kurdun karnında bir şey hissetti. Kısa süre sonra kurt doğum yaptı. Alfa bütün bu süre boyunca aslında hamileydi. Zorlu kış bitmiş, kurt yavruları büyümüştü. Artık onlar da bu kabilenin birer üyesiydiler. Uzun yıllar boyunca, kabileye kurtlar eşlik etti ve her zamankinden daha güçlü hale geldiler. Ve tüm bunlar, yalnızca ufak bir nazik davranışla başlamıştı.